Merhaba, bugünkü videoda güneş yanığının hafifletilebilmesi ve rahatsızlığın giderilebilmesi için uygulayabileceğiniz 5 harika ve hızlı çözüm önerisiyle size geldim. Birincisi soğuk su ve nemlendirici losyonlar. Hemen güneşe maruz kaldıktan sonra serin ancak çok da soğuk olmamak kaydıyla hızlı bir şekilde duş alabilirsiniz. Ardından losyon nemlendirici veya aloe vera jeli gibi nemlendirici ürünler kullanarak bu bölgeyi rahatlatabilirsiniz. Bu gözden geçirebileceğiniz en hızlı yöntemlerden bir tanesi. İkincisi aloe vera'nın direkt olarak kendisi. Bu bitkinin en güzel özelliklerinden bir tanesi hızlı bir şekilde bu bölgeye nüfuz ederek bu bölgenin rahatlaması ve anında hücre yenilemesi için çalışması. Gerçekten oldukça etkili ürünlerden bir tanesi. Üçüncü yöntem ise ibuprofen veya aspirin kullanmak. Eğer yanık ağrılıysa antiinflamatuar etkileri olan ilaçları kullanabilirsiniz. İbuprofen veya aspirin gibi ilaçlar bunlara örnek olarak verilebilecek ilaçlar olarak bilinir. Serinletici bezler de kullanılabilir. İnce bir pamuklu bez veya tülbentleri soğuk suya batırıp hafifçe sıkarak yanmış bölgeye uygulayabilirsiniz. Bu bölgenin serinlemesine yardımcı olurken aynı zamanda sizin için de ferahlatıcı bir etkiye sahip olacaktır. Su içmek ve dinlenmek de 5. çözüm önerisi. Mutlaka gölgede kalmak, özellikle baş bölgesini güneşten olduğunca koruyabilmek çok önemli. Bunun yanında son olarak bir de hafif hafif bir beze sarılmış buz kompreksi yapılabilir. Bu bölgelere anında etki için mutlaka bir güneş yanığı kremi almak, hızlı bir şekilde eczacınıza danışmak en doğru yollardan bir tanesi olacaktır. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.